Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dört renk boyama challenge yapacağız.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün biz de dört renk boyama challenge yapacağız.
Ama ilk önce resimlerimizi gösterelim.
Evet, bugün pony seçtik. Bakalım kimin ponisi daha güzel olacak.
Bence benim.
Bakalım göreceğiz. Hadi önce kim seçecek?
Neyse. Sen.
Ben mi seçeyim?
Evet.
Tamam, kapatıyorum.
Tamam.
Şu bir. Şu iki. Evet. Şu üç.
Bak bakalım.
Dur bir tane daha dört renk dedik.
Ha doğru.
Dört renk dedik. Şurada dört. Bakayım.
Baba iki tane yeşil.
Oo iki yeşil tane geldi.
Değiştirebilirsin.
Yok olsun. Değiştirmeyeyim şimdi.
Baba değiştirebilirsin.
Efendim. Bir tanesini değiştireyim mi?
Hı hı.
Bir tanesini geri koydum o zaman. Hmm.
Sakın bir daha yeşil seçme.
Hop. Pembe geldi. Ama pembe de var. Neyse böyle güzel boş ver.
Bu ten rengi olabilir bu arada.
Tamam. Tamam hadi şimdi sıra sende.
Bu.
Evet.
Sonra bu.
Evet. Açma gözlerini.
Bakın. Sonra bu.
Evet.
Sonra bu.
Hmm, senin renklerin çok güzel.
Gerçekten. Ben de bayıldım renklerime.
Evet. Evet, senin renklerin daha güzel.
Ama bunda ne yapacağımı pek bilmiyorum.
Bu ayaklarını boyarsın onunla.
Aa evet.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Boyama yapıyoruz. Sence kiminki daha güzel oluyor?
Bakayım, kaldırın bakayım. Mila seninkini göreyim. Sen yine kötü renkler seçmişsin Tolgacığım ya.
Ne yapayım onlar geldi.
Mila'nın ten rengi var bir kere senin yok.
Alttaki daha güzel.
Altı izi mi çıkıyor boyaların?
E tabii.
Bak.
Ama.
O yüzden böyle kullanıyoruz.
Hmm. Bravo. Bitti mi?
Bitti.
Benimki de bitti.
Vay. Evet.
Bakayım.
Şimdi bakabilir miyim? Böyle tekrar bir çevirir misiniz lütfen?
Bence benimki daha güzel.
Hmm. Mila'nın bir kere Points'inin gözünün makyajı var. Sen de tırt yani.
Lan bende renk yoktu ne yapayım?
Yani gerçekten renkler falan berbat. Hiç iç açıcı değil yani. Yanlış mıyım? Ben Mila'nınkini beğendim. Hadi üç kişiyiz oylama yapalım burada. Mila'nınkini güzel diyenler el kaldırsın. Mila sen de kaldırabilirsin. Ben de kaldırırım.
Ya ama ama ben de kaldım.
Peki Tolga'nınki güzel diyenler el kaldırsın. Kaybettim. A-
Bir tane, ay bir tanesini güzel aslında ben bir tanesini sevdim.
Ay hiç kıyamıyor babasına.
Ay kıy kıymak için değil.
Güzel.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.